Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan edebilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Minecraft TikTok videoları kompilasyon on izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayınız. Like atan, yorum atan, kanalımıza abone olmayı, bir yorum atan herkesin İnşallah tüm ders notları yüz olur ve karne notunuz yüksektir diyorum. Amin arkadaşlar. Hadi öyleyse videoya geçelim. Yorumlarda arkadaşlar bu arada Minecraft istiyorsanız Minecraft istiyoruz yazmayı unutmayınız. Bu arada artık my beta yüklü, beta oynayacağım. İstiyorsanız yani P oynamayacağım artık, sıkıldım ben P'den, beta oynayacağım. Tabi istiyorsanız yükleyip oynayacağım. İstemiyorsanız da kalacak. Girl. Hepsinin üzerinde girl yazıyor. Ben bunu biliyordum gerçi. Vay. Ha şey yapıyor, kafes yapıyor ona. Ya ses. Vay. Vay anasını. Nasıl güzel yapmış arkadaşlar. Ben yapsam ölürdüm yani. Aa, kırmızı sarı kırmızı en büyük al en büyük Allah diyecektim de bir şey diyecektim. En büyük Allah Fener'e Allah, Beşiktaş'a kış kış, Galatasaray'a alkış diyecektim. Ama şimdi Fener Fenerlilerle Beşiktaşlılar <laughs> şey olur ya. Hazırlar. Hazırlar anlamında da yani şey. Nasıl desem. Hazırlar anlamı şu anlamda arkadaşlar. Ne diyecektim unuttum ya.
Böyle şey darılırlar bana. Şaka yaptım arkadaşlar. Üçü de iyi takım. Fener'le Beşiktaş, Galatasaray üçü de iyi takım. En büyük Allah. Fener'e. En büyük Allah. En büyük. Vay, Coffin Dance. Coffin Dance. Vay arkadaşlar, ne kadar güzel değil mi? Bunlar hep tabutta, tabutta dans yapıyorlar. Bir kez de düşürmüşlerdi arkadaşlar bunlar tabutu. Biliyorum o video ana haber bültenine çıkmıştı o bayağı bir eskiden. Vay. Anasını. Allah. Bir zaman komut bloğu kullanıyor. Vay. Komut bloğuyla yaptığını biliyorum zaten. Vay anasını avradını. Ben bunu biliyorum ya. Şey yapıyor arkadaşlar. Böyle elinizi yıkıyorsunuz ya, low. Oh. Ya biliyorum abi. Pardon arkadaşlar, yani bir sıkıntı, eğer biz bir ses geliyorsa özür dilerim benden dışında. Benim dışında. Vay. Vay. Sanki aşağı doğru iniyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Sanki yani şöyle gitmiyor da aynı şöyle gidiyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Siyah sarı. Sarı siyah. Yozgat Spor'un rengi herhalde bu. Bildiğim kadarıyla. Joker'in rengi. Joker'in kıyafetin rengi bu. Çok merak ettim abi, ne yaptı?
Ha şey yaptı. Yok şey amacı. Coffin Dance. Yine o adamlar. <laughs> Bir Minecraft şeyi çıkıyor, bir kendisi gerçeği çıkıyor arkadaşlar. Yine şöyle bir dursun ya. Hop koy abicim. Onu da koy. Çat çat pat. Arkadaşlar tekrardan sizden özür dilerim, videolarımı artık kesik kesik verdiğim için. Ses geldiği için hep böyle yapıyorum. Vay arkadaşlar güzel oldu ama. Ben hiçbir şey anlamadım bunda. Ne yaptın sen kardeş? Hiç anlamadım ki. Neydi bunun adı ya? Hamak yapıyor. Hamak değil ya bunun adı. Neydi bunun adı? Hamak değil, bir şeydi ya bunun adı. Şezlong, şezlong. Adam şezlong yapıyor arkadaşlar. Ne kadar değişik. Ben neden bu tür ses çıkartıyorum arkadaşlar? Table. Okul şeyi yaptı. Kemikleri de ta, yazmak için tebeşir olarak ya. Vay arkadaşlar be. Güzel bu da. Adam yapıyor, güzel yapıyor. Kral. Uf. Ne kadar çok çıkıyor arkadaşlar. Adam bu kazmayla köylülerden bütün şeylerini alır arkadaşlar. Çok fazla kazıyor. Çok iyi kazıyor, bir de hızlı kazdığı için çok fazla şey alıyor.
Abicim bir tane yap, al, yapsan yeter zaten ya. Ebesinin nikahı kadar yaptım. Vay. Arkadaşlar dediğim gibi Minecraft'ı istiyorsanız eğer Minecraft'ı beta sürümü, yani daha yeni çıkan sürümünü istiyorsanız onu da lütfen yorumlarda yazın. Her şey başı söyleyeceğim bunu. Söylediğim laf başını söyleyeceğim bunu. İsterseniz söyle yani. Yani yazın. Yazın, bence daha güzel olur. Minecraft'ta yeni yeni şeyler çıktı. Onlarla ilgili bir şey yapmayı düş planlıyorum. Yüklersem eğer. Vay. Minecraftçılar harbi diyorum benden iyi şey yapıyor ya. Vay aman. Arkadaşlar bir blok gibi gözüküyor ama. O nasıl oluyor? Yani çıktığı yer iki blokluk bir alan değil de bir blokluk yer alanmış gibi şey. Çok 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 çok. Hmm, güzel. Ne yapıyor arkadaşlar? Şu anda çok merak ediyor. Ben neden güzel dedim onu da anlamıyorum ki. Vay. Vay be. Arkadaşlar bu arada size Minecraft'ın beta yeni beta sürümünü nasıl yükleyeceğiniz onu da göstereyim. Arkadaşlar ilk önce şu Okey. Arkadaşlar şimdi yazıyorum. Minecraft Craft. Evet arkadaşlar şu anda şeyi yaptım. Bak arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bak Ersin Çakı'dan da yükleyebilirsin. Ersin Çakı abi diyorum. Benim yaşımdan çünkü bayağı büyüktür o. Şu anda görünüşünden arkadaşlar Ersin Çakı abi abi diyorum ben ona. Ersin Çakı şu anda yani bana göre otuz otuz beş otuz otuz yirmi dokuz yaş gibi gösteriyor çünkü görünüşü bana göre. Oradan da bak şundan da yük, Ersin Çakı'dan da yükleyebilirsiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar, kaydımızı da başlattığımız
Ha, Ersin Çakı bunu da, bu içindeki şeyleri andırıyor. Arkadaşlar bu. Bundan yükleyebilirsiniz. Yeni güncelle.
E, son sürümünü nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Yani e, bir nokta on altı nokta sıfırı nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim.
Ben bundan yüklemeyi düşünüyorum. Ara çünkü dünden izledim videosunu.
E, biliyorsunuz ki Nether falan değişti bu.
Ama arkadaşlar ben, yine, ben onu hiç uygulamadan yaptım. İlk önce annemin telefonunu aldım. Bunu açtım, yani bu şunu açtım, izledim.
Son
Tabletimden de yüklemeye çalışacağım. Annemin videosu an, mesela diyelim ki annenizin telefonunuzu alıyorsunuz, dokunmatik te-, tabii ki. Şimdi bütün kullanacağınız telefonlar zaten yarısı yüzde elli, yüzde doksanı dokunmatik arkadaşlar. Ee, hemen yazıyorsunuz işte telefona bedava nasıl Minecraft indirilir, son sürüm Android diyorsunuz ve ama bu ona Minecraft indir indir bak şöyle yazıyor. Bak Minecraft bir nokta on altı nokta sıfır nokta elli bir yazan şey, yani buna tıklıyorsunuz. Bundan izliyorsunuz ve yükleyeceğiniz şeye aynısını yüklüyor, yapıyorsunuz. Ben mesela öyle yapacağım eğer siz Minecraft isterseniz. Annemin telefonundan ama bu tele-, telefona bedava Minecraft. Bak şu anda kapkara oldu, tamam mı? Bak siyahlaştı. Ama buna tıklayacağım. Şimdi tıklıyorum bak. Ama buna tıklayacağım arkadaşlar. Ve annemin telefonundan bu şeye tıklayacağım. Bu videoya tıklayacağım üzerine. İzleyeceğim ve tabletimden yükleyeceğim onu. Tablette, tablette, telefonda, bilgisayarda her şey aynı şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere Minecraft'ı yükleme şeklini ve e, TikTok'ta Minecraft viral olmuş TikTok Minecraft videolarını izledik. Eğer bu böyle videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayınız. Like attıysanız, yorum attıysanız kanalımıza abone olup bildirim açın ve like atın. Ve siz yorum at, yorumlarda da Minecraft istiyoruz veya böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız yazın. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Yarın veya öbür gün muhtemelen video gelecektir. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir videomda daha kaçırmayın.